Allah hepimizden, şimdi biz ne diyoruz? Evveli rahmet, evsatı mağfiret, ahırı kurtuluş.
Evet.
Diplomaları alacağız, gidiyoruz. Yarın akşamdan itibaren, şimdi çoğu memleketine gitti zaten.
Evet.
Şimdi bak şimdi, çok güzel Kur'an'a bak. Diyor ki Cenab-ı Hak, Rabbi firli. Evvela kendini affetmeye çalış.
Amin.
Rabbi firli. Veli valideyye, anamı babamı da.
Amin. Annemi babamı da affeyle. Amin.
Velil müminin.
Ve mümin.
Veli men dekale beytiye müminen. Bu yapmış olduğum beyt evime müminlerin giriş çıkış çıkan müminleri de affet ya Rabbi. Velil müminine vel müminat.
Allah Allah.
Erkekli dişili bütün Müslümanları da affet ya Rabbi.
Amin.
Ne güzel şey bu ya.
Ne güzel bir şey. Ne güzel bir şey. Dışarıda tufan var. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın duası bize hepimize ilham oluyor. Demek ki bu dışarıdaki tufandan böyle kurtulunuyor. Bizim için mağfiret eyle, anne babamızı affeyle ve evime girip çıkan tüm müminleri de affeyle ya. Ne kadar güzel. Biz bu duayı programımıza da gelen kişiler için, burada evlerine bizi dahil eden insanlar için de söylemiş olalım. Birkaç dakikamız var. Hocamız dua etsin. Hocamızın duasıyla, onun efendim güzel dualarıyla, niyazlarıyla biz de aminlerle iştirak edelim. Siz de şu anda ekran başında bu duaya amin diyelim. İnşallah şu Arefe gecesinin, yani Arefe'nin ve bayramın bize müjde olarak geldiği bu günü kıymetli hocamızın dualarıyla amin diyerek karşılayalım. Buyurun efendim, sizden duanızı alalım.
Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmaine tayyibine tahirin.
Amin.
Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah.
Amin.
Ya Rabbel alemin, cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i inanmış, iman etmiş, mümin olarak bu dünyadan gidip ahiret alemine vardıkları zaman selamun aleyküm dıptüm fedhuluha halidin diye karşılanan müminlerden eyle bizi ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rabbi günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ayıplarımızı setreyle.
Amin.
Kusurlarımızı bağışla.
Amin.
Zatına kul, Habibine ümmet eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Ya Rabbi bizi kuluna kul etme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizi kuluna kul etme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin bizi mert kuluna da namert kuluna da muhtaç etme ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin hastalarımıza şifa.
Amin.
Dertlerimize deva.
Amin.
Ya Rabbi geçiminden aciz olanlara da hayırlı rızık kapılarını ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi ya Rabbi Milletimizi, bütün İslam alemini birlik ve beraberlik içerisinde olarak kardeşçe yaşamayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Görünür görünmez kazalardan, belalardan, afatlardan, musibetlerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizi her gün yeni bir ahlak-ı Muhammediye'ye intisap etmeyi, her gün yeni bir siret okuyup, Siret-i Nebi okuyup da onun ahlakını yaşamayı arz etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin. Şu anda bizim dualarımıza amin diyen bütün sevdiklerimizi de onları da yarın ahirette Peygamber Efendimizin Livai Hamd ismiyle müsemma olan sancağının altında toplanıp şu anda birbirimizi göremiyoruz ama birbirimizi görüyoruz şu anda.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
O görüşümüzle beraber, o inancımızla beraber bizi o sancağın altında beraber olmayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ben ümmetimi tanırım.
Allah Allah.
Toplayın getirin onları bana dediği zaman ya Resulallah senin ümmetin neresinden tanırız dedikleri zaman onlar dünyadayken bana salavat getirdi. Onlar dünyadayken namazlarını kıldılar.
Amin.
Onlar dünyadayken emri marufu emri maruf bildiler. Nehi münkeri nehi anil münker bildiler. Onun için onlara Allah şu anda başka bir güzellik ihsan ediyor. Onları tanırsınız, alın gelin dedi. İşte o günde tanınanlardan eyle bizi ya Rabbi.
Amin. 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 Amin.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.